Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina ve şefi'ina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna ve alâ rabbihim yetevekkelûn. İlâ âhiril âyât. Sadakallâhul azîm. Ve bellâna rasûlünen nebiyyül kerîm ve nahnu alâ zâlike mineşşâkirîne şâhidîne bi kalbin selîm. Çok aziz ve pek muhterem Müslümanlar. Dünyaya gelişimizin gayesi ebedi saadeti kazanmak, ebedi kurtuluşun müjdesini almak ve gülerek Yüce Rabbimize, Halikimize, Allah'ımıza kavuşmak. Muhterem müminler. Tabi her, her kıymetli meta pahalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretleri Ela inne sil'atallahi galiye, Ela inne sil'atallahi galiye buyuruyorlar. Biliniz ve agah olunuz ki Allah'ın metaı pahalıdır. Duyuyor musunuz müminler? Tekrar ediyor Peygamber Efendimiz. Biliniz ve agah olunuz ki Allah'ın metaı pahalıdır. Yani rıza almak, gülerek ölmek, kabri cennete çevirmek, mahşerde arşın gölgesinde olmak, cennete duhulü evvelinle girmek ve Allah'ın cemalini fasılasız görmek. Nimetlerin en büyüğü. Bu nimetlere ermek için de müminlerin gerçek mümin olmaları şarttır, zaruridir muhterem müminler.
Acaba gerçek müminin görüntüsü ne muhterem müminler? Tabi camileri, mescitleri dolduruyoruz elhamdülillahi teala. Sırası geldiğinde söylüyoruz. elli üç elli beş İslam devleti ve bir buçuk milyar İslam alemi diyoruz. Ama ilahi ölçülere göre, Kur'an-ı Hakîm'e göre gerçek müminin sıfatları nelerdir? iki üç cumadır mazlum, mevzumuzu teşkil eden ayet-i kerimede Cenab-ı Halik-i Zülcelal'in buyrukları üzerinde durduk. Yine ayetler üzerinde hasbuhale devam ediyoruz. Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri buyuruyorlar. Estaizu billah. İnnemel müminûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Ancak gerçek müminler o kimselerdir ki yanlarında Allah anıldığı zaman, Allah'ın zikrini duydukları zaman kalplerinde ürperti meydana gelir. Azameti ilahiyi hatırlarlar, Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğünü tezekkür ve tefekkür ederler. Allah'ın celali karşısında, büyüklüğü karşısında kalplerinde korku ve haşyet ve ürperti meydana gelir. Muhterem Müslümanlar. Yani hakiki müminin ilk sıfatı iman sahibi dediğimizde bu oluyor Kur'an'a göre. Kalbinde haşyet olacak, Allah korkusu olacak, mesuliyet duygusu olacak, ahiret hissi ve arzusu olacak. Öyle olunca da Allah, Allah, Allah denildiği zaman veya Allah diyeni duyduğu zaman gönlünde ürperti, gözünden yaşlar dökülecek. Muhterem müminler, latife olarak söylüyorum. Eğer ahirette, mahşerde ağlamamak istiyorsak, dünyada Allah korkusuyla ağlamamız gerekir. Derslerde, derslerde devamlı olarak işaret ettik. Allah Resulü böyle buyuruyor. Şakavetin dört alameti var. Bunlardan biri de gözün donuk olması, gözde yaş olmaması. Dünya sevgisi, dünya hırsı, şehvetler ve nefsani arzular kalbi karartır ve gözü taşlaştırır. Bu tip insanların Maddiyata bütün varlığıyla yönelmiş, kalbinin afakını dünya sevgisi karartmış kimselerin gözlerinden yaş gelmez. Öyleyse ben Kapı Camii'nin muhterem cemaatine imtihan suali soruyorum. Saharlerde kalkıyor musun? Allah'ı zikrediyor musun? Cenab-ı Hakk'ın zikrini duyduğun zaman, Allah dediğin zaman gözünden yaşlar dökülüyor mu? Hamdolsun hocam, hamdolsun. Bu senin söylediğin şeyler senelerdir benim yaşadığım şeylerdir. Eh, tebrik ediyorum. Mübarek olsun inşallahü teala. Mübarek olsun. Her yönüyle Allah'ın büyük lütfuna, her yönüyle Allah'ın büyük lütfuna mazharsın. Çünkü yerine, yerine göre haşyetullah'la dökülen bir damla yaş yanağın üzerinden yuvarlanır da toprağa dökülürse diyor Fahri Kainat, Cenab-ı Hak o kimseye cehennem ateşini haram kılar. Evet muhterem müminler, evet. Hatta üzerinde durdum, fazla da yürümek istemem ki ayet-i kalan kısmına geçelim diyorum ama eh, küllü aynin bakiyetun yevmel kıyameh buyuruyor Peygamber Efendimiz. Mahşerde bütün gözler ağlayacaktır. Mahşerde o korkunç günde çocukların bile sakalını bir anda ağartacak kadar dehşetin içerisinde bütün gözler ağlayacaktır. İlla aynen beken beket min haşyetillah. Ancak dünyada Allah'ın haşyetiyle ağlayan gözler mahşerde ağlamayacak. İki defa ağlamak yok, iki defa gülmek yok. Bakın Müslümanlar, hocamız hatırlatmadı demeyin. Dünyada, dünyada hayatını gafilane eğlenceler, kahkahalarla geçirenler mahşerde vallahi ağlayacaklar. Dünyada gözyaşları, huzuru kalp ve haşyetle Mevlasına karşı ürperti duygularıyla gözyaşı dökenler, tekrar ediyorum, vallahi mahşerde ağlamayacaklar artık.
Hatta latif olarak söylüyorum muhterem Müslümanlar, Abdülvehhab-ı Şarani Hazretleri Kitab-ı Levakihil Envaril Kutsiye ala Uhudi Muhammediyesinde öyle diyor. Dünyada Allah için dökülen terler var ya diyor. Dünyada Allah için terleyen insanların döktüğü ter var ya diyor. Bu terler mahşerde terlemenin kefaretidir. Cenab-ı Hak o kullarını mahşerde bir daha terletmeyecek diyor. Ter nasıl olacak biliyor musunuz muhterem Müslümanlar? Hafız-ı Münziri'nin tergib-i terhibinde bakınız, mahşer alemine dair hadislere bakınız. Mahşerde ter kiminin topuğunda, kiminin diz kapağında, kiminin kasığında, kiminin göbeğinde, ter, ter, ter deryası, kiminin sadrinde, kiminin çenesinde. Peygamber Efendimiz meselenin dehşetini ifade için kayık atsan yüzdürürsün diyor. De, terde kayık atsan yüzdürürsün diyor. Ya muhterem cemaat, tefekküre davet ediyorum. Ben size bazen söylüyorum, Rabbim bağışlasın. kırk sekiz senedir kürsüdeyim. Çok daraldığım anlar olmuştur. Beşeriz tabii. Çok dertlendiğim zamanlar olmuştur. Kürsüye geldiğim zaman cemaatimin karşısında böyle demişimdir. Hamdolsun cemaat-i müslimin mahşer var. Evet. Rahatlayıveriyorum. İnanır mısınız Müslümanlar? Hamdolsun cemaat-i müslimin mahşer var deyince ya hadis-i şerif nasıldı muhterem müminler? Mahşerde bütün gözler ağlayacak, ancak dünyada gözyaşı döken gözler ağlamayacak. Ve aynen sehirat fi sebilillah, saharlerde uyanıp, saharlerde uyanıp, yanık gönüllerle o şafak vaktinde herkes nefsani istirahat ve rahatıyla meşgulken, hadisi kutsi'de Peygamber Zişan Efendimiz Rabbisinden naklen buyuruyor. Hele gençler, İslam gençliği, size duyurmak istiyorum. Nefsani hazzını, hasna zevce ve ailesini, sıcak yatağını bırakıp, soğuk suyla abdest alıp, huzuruna bir kul durduğu zaman diyor Peygamber Efendimiz, Cenab-ı Hak arşın ötesinden meleklerine böyle lütfeder, böyle seslenir. Ey meleklerim, şu huzuruma durup da gözyaşıyla kitabı kerimimi okuyarak bana niyaz eden kulum var ya, siz şahit olun, ben onun geçmiş bütün günahlarını affettim buyuruyor.
Yani saherde uyanıkların da gözü ağlamayacak muhterem Müslümanlar. Ya İsterseniz bu mevzu açılmışken üçüncü maddesinde okuyuvereyim hadis-i şerifin. Ve aynet ve aynen guzzat an meharimillah. O göz ki haramdan yumulmuştur. Cenab-ı Hak mahşerde o gözü de ağlatmayacak. Caddelerde, sokaklarda, çarşılarda, pazarlarda İslam delikanlısı, İslam yiğiti sana sesleniyorum. Harama karşı gözüne sahip olur da aşağıya indiriverirsen, guzzat manası bu. Aşağıya başını indiriverir de benim hakkım değil. Geçen hanım yaşlıysa benim annem yerinde. Yaşıtsa benim kardeşim, küçükse benim kızım yerinde. Bakmaya başkasının mülküne tecavüze katiyetle hakkım yok deyip de eğer bir kul gözüne sahip olursa harama bakmayan göz sahipleri, müjde ediyorum, mahşerde gözünüz ağlamayacak inşallah. Teala. Devam ediyoruz. Buraya bu kadar yeter muhterem Müslümanlar. Evet, ikinci umdede Cenab-ı Halik-i Zülcelal müminin birinci vasfı neymiş Müslümanlar? Dinlediyseniz sağlamlaştırınız. İlk defa dinleyen kardeşime de söylüyorum. Gerçek müminin görüntüsü, sıfatları, beş sıfatından birincisi Allah anıldığı zaman kalbinde haşyet ve korku meydana gelir. Gözünden yaşlar dökülür. Hatta ben size söyledim muhterem müminler, mahşerde yedi zümre arşın gölgesinde Allah'ın himayesinde olacaktır. O gün hiçbir himaye yok. فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ وَلَا صَد۪يقٍ حَم۪يمٍ Feryat edecekler. Şu mahşerde trilyonların içerisinde, dünyadaki altmış beş milyonumuzun içerisinde bir tek insan da bize arka çıkmıyor. Ve hayatımız boyu Allah yolunda şefaat edecek bir arkadaş da kazanmamışız. Ha? Müslümanlar, Allah yolunda şefaat edecek bir arkadaş da kazanmamışız. وَلَا صَد۪يقٍ حَم۪يمٍ. Ben bazen bayağı hamd ederek şöyle derim muhterem Müslümanlar. Sadık dostlarımı, sadık dostlarımı görür ve hatırlarım da bir dostum hemen sağımda ta Manisa'dan ders dinlemeye gelen bir dostum. Hiçbir, hiç o on binlerin içerisinde, belki milyonların içerisinde maddi bağlarla değil, Hollanda'dan Kabe'nin karşısına ve Türkiye'ye milyonlar dostum var hamdolsun. Hepsi Allah için, Allah için. Maddi hiçbir bağ yok. Tamam mı?
E bunlar mahşerde, Müslümanlar latife ediyorum yani. Kürsüden latife edilmez mi? Bunlar mahşerde bizi yalnız bırakmayacaklar inşallah. Hocamızı almadan cennete girmeyiz diyecekler inşallah. O kürsüde bizim için ömür boyu ter döktü. Bütün şartlar ne olursa olsun ömür boyu bize gerçekleri, hakkı ve hakikati söyledi. Cennete giderken hocamızı almadan gitmeyiz diyecekler. Böyle umuyorum inşallah muhterem Müslümanlar. Ve vudu'al kitabu feteral mücrimine müşfikine mimma fihi ve yekulune ya veyletena ma lihadel kitabi la yugadiru sayreten ve la kebireten illa ahsaha ve vecedu ma amilu hazira ve la yazlimu rabbuke ahada. Suretül Kehf'e bak bakayım mümin kardeşim. Herhalde olduğu gibi ayet-i kerimeyi orada göreceksin. Bütün hayatın, bütün hayatın mesul olduğu, mükellef olduğu, reşit olduğu andan itibaren kabre girinceye kadar geçen bütün amelleri ilahi zabıt varakalarına yazılmış. Alın bakayım bunlar diye ellerine verilecek. Müslümanlar, dünyada güzel amel sahibi, daima sırat-ı müstakimden, fil dişi caddeden, caddeden Allah yolundan yürüyen insanlar, diğer ayet-i eline kitabını böyle sağından alınca ve yekulu ha umuqra'u kitabiye inni zanentu enni mulaqin hisabiye fehuve fi işetin raziye. Diğer sure-i celilede gelin ey kardeşler gelin, şu benim amel defterlerime, zabut verakalarıma, karneme bir bakın yahu. Cenab-ı Hak hep bire on, bire yüz, bire bin, bire yüz bin katlayarak yazmış. Müjde ediyorum Müslümanlar, bire bir değil, en az men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha, bir hasene işleyene en az on yazın diyor Cenab-ı Hak. Diğer ayet-i cellede meselüllezîne yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâhi kemeseli habbetin enbetet seb'a senâbile fî kulli sümbületin sümbületin mi'etu habbe vallahu yudâifu limen yeşâ vallahu vâsi'un alîm. Muhterem Müslümanlar, bir müminin işlediği bir hasene, gerçek müminin, şu söyleyeceğimiz sıfatlarla muttasıf olan müminin işlediği bir hasene niye benzer bilir misiniz? Mümbit bir araziye ehil bir çiftçinin attığı bir tohuma benzer. Yedi tane başak. Yedi başakta yüzer tane. Öyle olunca onun misaline benzer diyor. Bire yedi yüz katlanıyor. Bu da orta hali. Asgarisi on katlanıyor. Orta halinde yedi yüz katlanıyor. Yedi yüzde kalıyor mu? <laughs> Vallahu yudâifu limen yeşâ. Allah dilediklerine yedi yüz bin yedi milyon katlayarak verecek. Kur'an, kelamı ilahi. Acaba rakamda kalıyor mu? <laughs> Hatta muhterem müminler, Resulü Zişan'dan şöyle bir misal. Allah Resulü'nün mübarek femi saadetinden şöyle bir misal. Mahşerde bir kul huzura getirilir. Bakılır defterleri, zabut verakaları, amel sayfeleri simsiyah. Ateşe emir buyurur Cenab-ı Hak. Umumi tabirimizle zebaniler alırlar bunu, cehenneme doğru götürüyorlar. Yani mahkeme kararından çıkmış, Mevlaca imza edilmiş, hatmen makziye ateşe gidiyor. Fakat kul duruyor, arkasına bakıyor, duruyor, arkasına bakıyor, duruyor, arkasına bakıyor. Kulum niye arkana bakıyorsun? Amelin belli, halin malum, mahkemeden de geçtin, şahitlerin, uzuvların, neticeyi karar belli, niye arkana bakıyorsun? Ya Rabbi, dünyadayken Yüce Habibin Zat-ı Akdesinden böyle bir hadisi kutsi nakletmişti. Ben alimlerden duymuştum. Ene inde zanni abdi bi felyezunne bi ma şâ. Buyuruyordun ki ben kulumun zannettiği gibi tecelli ederim. Dilediği gibi zannetsin buyurmuşsun. Peygamber Efendimiz böyle buyuruyor. Hatta Kütüb-i Sitte hadisi, Buhari Müslim hadisi, sahih hadisi kutsi. Ben bunu öğrendiğimden sonra ölünceye kadar böyle inandım ki Rabbim beni affedecek. Zannim böyleydi. Sen bu hadisi kutsiyi buyurmadın mı? Yoksa hocalar yanlış mı söylediler? Kul böyle yükleniyor mahşerde. Peygamber Efendimizin dilinden, masal değil ha, haberiniz olsun. Allah'ın Resulü böyle buyuruyor. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak buyuruyor ki evet o hadisi kutsidir. Ben öyle buyurdum, Resulüm de en doğruyu nakletti, hocalar, alimler de doğru söyledi. E ben zannettim ki ömür boyu Rabbim beni affedecek diye ya Rabbi, şu halde ben de geçmiş bütün günahlarını affettim, gir cennetime buyuracaklar Cenab-ı Hak. Yalnız muhterem Müslümanlar, burada şunu söylüyorum. Kulağınız devamlı bu sözle çınlasın. Hadis-i şerif. Husnü zanni billah min husnil ibade Hüsnü zan ibadetin güzelliğinden gelir. Dikkat ediyor musunuz? Kapı Camii'nin muhterem cemaati. Hüsnü zanni billah min husnil ibade. Allah'a hüsnü zan ibadetin güzelliğinden gelir. Yoksa bir zalim, bir fasık, bir facir Allah'a ve rahmetine falan güvenmez. Ona ihtiyacı yok onun. Ya. Hani bu zalim kırıntıları var ya muhterem Müslümanlar, onların Allah'a filan hiç ihtiyaçları yok. İsterseniz bir sorun, ellerinden tutun da. Peki Müslümanlar, birinci umdeyi geçtim. İkinci umdede Cenab-ı Halik-i Zülcelal Suretül Enfal'de ve dersimizin serlevhasını teşkil eden ayet-i kerimede böyle buyuruyor. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum imâna. Müminlerin, gerçek Müslümanların ikinci sıfatları, üzerlerine Allah'ın ayetleri okunduğu zaman, Kur'an okunduğu zaman, Kur'an okudukları zaman, Kur'an dinledikleri zaman imanları ziyadeleşir, imanları coşar, imanları taşar, feyizleri, feyizleri adeta pınarlar gibi şarıl şarıl neşeler, feyizler, nurlar aktı. Muhterem Müslümanlar, yani Kur'an-ı Kerim kelamullah olunca müminlere Allah'ın hitabıdır. Ya Müslümanlar, Allah'ımız gönül gözümüzü kör, idrakimizi küt kılmasın inşallah.